Günaydın canlar, merhaba. Nasılsınız canlarım, iyi misiniz? Yine öğleden sonra oldu. <laughs> Biraz şöyle yapayım ya, Allah'ım hep kafam yarım çıkıyor. Nasılsınız, iyi mi? Sordu, sordum. Ben iyiyim. Çok teşekkür ederim. Soruyorsanız nasılsın diye. Hamdolsun, bin şükür Rabbime. Yine su dolduruyorum. Çünkü yine bugün sıcak ve ben şu suları şundan iki tane bitirdim. Gerçekten çok susuyorum artık yani. Soğuk su yetişmez oldu bana. Bir de şunu alayım da şunun üstünü doldurayım. Ay, bulaşık makinesi boşaltacağım. Çamaşır e, yıkadım. Sabahtan beri ne yaptım derseniz. Beyazları yıkadım, astım. Ortalığı topladım. Bolca su içtim. <laughs> Bir çaydanlıkta çay içtim. Ee, bir tarhana çorbası yapayım diyorum ya. Kaç zamandır canım tarhana çorbası çekiyor. Bugün bir tarhana çorbası yapmak istiyorum. Ondan sonra bir de şu bulaşık makinesini boşaltacağım. Bulaşık makinesini birlikte boşaltırız. Ben şunları bir koyayım. Makineye de çamaşır attım. Birkaç dakika kalmış. Ona bakayım. Renkliler, beyazları astım da. Şimdi renklilerle uğraşıyorum. Onları da asacağım. Sonra bir kere evi süpürmem lazım. Yani bugün bir de ev süpüreyim. Ondan sonra bugün başka bir işim yok Allah'ın izniyle. Şu ben bir makineme bak. Geldim. Aslında var ya, hiç video çekme modunda <laughs> değilim. Yani şimdi hep aynı işler evde, mutfaktan görüyorsunuz hiç çıkamıyorum. Yani hep yaptığımız aynı şey. E sohbette nereye kadar her gün konuşacak ne bulacağımı bilemiyorum. Kendi kendime böyle bazen saçma sapan konuşuyorum. E video da çekmem lazım. E bu kanalı da büyütmek istiyorum biliyorsunuz. Ondan sonra hay diyorum çekeyim şunu çekeyim bunu çekeyim ama yani evin içinde ay işte yani benim hayatımda bu. Ay Allah'ım bu gene sallanıyor. Yani hiç ilginç <laughs> değil. Şimdi hep aynı şey, mutfakta yemek yap, bulaşık yıka, ev hanımı işte. E dediğim gibi dışarı çıkamıyoruz. E kimse gelemiyor. Ondan sonra e, habire bulaşık makinesi boşaltıp çamaşır yıkıyorum. <laughs> Kalabalık değiliz, her gün çeşit çeşit yemek yapamıyorum. Şimdi bazen şey yapıyorum böyle, dur şöyle çekeceğim sizi de. Hı. Ee, vlog yapan kadınları seyrediyorum bazen. Diyorum onlar nasıl çekiyor? Vallahi millet yapıp çekecek bir şey buluyor. Ben bulamıyorum kız. Yani <laughs> Böyle sürekli bulaşık makinesi boşalt. Hmm, böyle de konuşuyorum bazen. Bazen değil, sürekli. Ben sürekli konuşuyorum, bazen değil. E şimdi konuşuyorsun, boş konuşuyormuşum gibi geliyor. O beni biraz rahatsız ediyor. Vallahi şimdi hiç bilmiyorum kız ne yapacağım. Ay sürekli de kız diyorum. Artık kız dememem lazım. Kız demeyeceğim. Bu dilimi tutmam <laughs> lazım. Allah'ım ya Rabbim. İnanın ne çekeceğimi bilemiyorum. O yüzden her gün sabah kalkıyorum. Ne çekeyim, onu mu çekeyim, bunu mu çekeyim, çekmeyeyim mi? Ay bilmiyorum. Bilmiyorum. Dün bir hanımefendiye kızdım. Yorum yapmış bana. Yani kimseye bir şey söylemek istemiyorum da. Yüz kere diyorum ki seyretmek zorunda değilsiniz. Yalan söylemeyin. Diyorum ki ben bak ben buradan görüyorum kim ne kadar seyretmiş. Oraya gelmiş full seyrettim. Baktım beş dakika kırk beş saniye seyretmiş. <laughs> Video otuz dört dakika. Ya ben de altına yazdım ya işte, işte benim bu dil durmuyor ya. Altına yazdım. beş dakika kırk beş saniye seyretmişsiniz, video otuz dört dakika. otuz dört dakika elli sekiz saniye. Tamam, videom çok uzun, kabul ediyorum. Seyretmek zorunda da değil. Altına da belirttim. Seyretmek zorunda değilsiniz. Ha, bu kadar uzun videoyu seyretmek zorunda değil. Seyretmek isteyen seyreder, hiç istemeyen etmez. Ondan sonra yalan söylemeyin. Yani full seyrettim deme. Tamam beş dakika seyretmişsin, kabulüm. Başımla beraber. Bir lafım sözüm yok. Allah razı olsun beş dakika seyretmişsin. Ama niye full seyrettim yazıyorsun? Niye insanları salak yerine koyuyorsun? Altına trip atmış. Sizden çıkıyorum. Siz de benden çıkın. Bir de dislike atmış. Hayır, doğruyu söyleyince de yaranılmıyor ya. Ben sana kötü bir şey söylemedim ki. Neyse onu söyledim. Yalancısın yani. Kibarca söyledim. <laughs> Yalancısın diye yani direkt yalancısın demedim de. Ay bir de trip atıyorlar ya. Ona da bir tur canım sıkıldı. Neye trip atıyorsun? Neyse onu söyledim. Seyretme kardeşim. Ben kimseye zorla videomu seyretemiyorum ki. otuz dört dakika diyor. Bir, e, dünkü kırk dört dakikaydı. Seyretmek zorunda değilsin. kırk dört, hatta ben arkadaşlara kendi ağzımla söyledim.
Ben ayarı kaçırmışım. Geçen size de anlattım ya, elli altı dakika video yapmışım. kırka kırka ancak kırk dörde indirebildim diye. Arkadaşlar dedim o video çok uzun olmuş. Seyretmek zorunda değilsiniz. Yarısını seyretseniz bana yeter. Hepsini seyretmeyin. Hani ben de insanları kırk dakika e, şey başında tutmak istemiyorum ama yaptım bir hata. <laughs> İşte kırk dört dakika oldu. Arzu ederseniz seyredin. Arzu etmiyorsanız zorla seyrettirmiyorum ama oraya gelip de sanki hepsini seyretmiş gibi niye full seyrettim diyorsun ya. Sonra Fikoş sinirli. E yani insanı zorla sinirlendirmiyorlar mı? Haksız mıyım ya? Aşağı bir sürü insan yorum yapmış. Hiçbiri tam seyretmedi biliyorum yani, bakıyorum ben. Çoğu bilmediği için e, bakmasını kaç dakika seyrettiğini yalan söylüyorum zannediyorlar. Vallahi billahi bak ben elli küsur yaşında kadınım. Kim kaç dakika seyrediyor görüyorum diyorum. Kimse inanmıyor da. Vallahi bakmasını bilirseniz görünüyor. Ben de yeni öğrendim, bakıyorum. Ama hiçbirine bir şey yazmadım. Çünkü kimse full izledim dememiş. Yani yalan söylememiş. Hiçbir şey belirtmemiş. Ben de hiç sesimi çıkarmadım. Oraya gelip bir de full izledim. Niye sen gel benim full izle. Ben enayiydim değil mi? Salaktım. Yüz kere diyorum ki insanları enayi yerine koymayın ya. Biraz da ona sinirlendim. Vallahi video falan yapma isteği bırakmıyorlar bunlar bende ya. Sonra bir de trip atıyor. Ben senden çıkıyorum. Ya güle güle. Dün çıksam bugün iki gün olurdu. Zaten yüz kere dedim ben dürüst adam arıyorum ya. Yalancıyla ne işim olur Allah aşkına. Hepsi kazık kadar olmuş. Yalandan başka hiçbir şey bilmiyorlar ya. Allah Allah. Belirtme kardeşim, full izledim deme, gık, gıkım çıkmıyor ya. Ben böyle yalan söyleyene tahammül edemiyorum. Kazık kadar adam olmuşlar. Herkes yalan söylüyor ya. Tövbe estağfurullah, günaha giriyorum seni. Bu konuyu ben nereden açtım? Açarım ben işte böyle. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, sinirleniyorum da. Yani şaşırdım kaldım ya. Vallahi şaşırdım kaldım. Kız söylesen bir türlü, söylemesen bir türlü. Ya gel. İzlemek zorunda değilsin tümünü. Yani niye yalan söylüyorsun? Allah Allah. Ne oluyor? Ben ben oraya full değilim ki sen de gel beni, beni full izle. Sen vallahi öyle yazmasa gidip full izleyeceğim. Öyle yazdığı için uğramadım bile. Çünkü ta, yalana tahammülüm yok. Sinirlendiriyorlar insanı ya.
Daha da yüz kere belirtmeyeyim yani. Bıktım diyorum, söylemeyeceğim diyorum. Gene aynı tavır. Bir de gelmiş ben senden çıkıyorum. Git ya. Git vallahi zaten git. Zaten git. İstemiyorum ya. Lanet olsun ya. Zaten hiç özel hayat diye bir şey kalmadı. Bir kendimize ait zamanımız kalmadı. Sizle mi uğraşacağım ben? Bıktım ya. Ay gene trip atıyorum. Bir sürü dislike yiyeceğim. <laughs> Bir de bir bolca dislike yerim artık. Atsınlar da dislike atsınlar. <laughs> Ama bıktım ya. Ya bilmiyorum. Nasıl anlatabilirim ya? Allah aşkına. Nasıl anlatayım yani? Daha nasıl izah edeyim bilmiyorum. Türkçe mi bilmiyorum, ben mi anlatamıyorum? Ay bir de tavır yapmış. Bir de trip atıyor bana. Tripine bandığım. <laughs> Tribine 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 bandım. <laughs> Kızar ya. <laughs> Sinirden geliyor. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Neyse ben gene çok uzun olacak bu. Ben şu bulaşığımı bir topla şey yapayım, makinemi bir boşaltayım geleyim. Biraz da sakinleyeyim. Sürekli böyle ben de bir millete diyorum da kendim de bir trip havalarına girdim. Gerçekten sinir sistemim bozuluyor benim. YouTube bana göre değilmiş, ben onu anladım. Çorbamı yaptım. Bakın mis gibi oldu. Bu güzel oldu. Yalnız <laughs> bir çorba yaptım. Şuraya. <laughs> Nasıl başardın kadın de. Şimdi oturup ocak temizleyeceğim. Şu ocağımı bir temizleyeyim. Sonra birlikte ocağımı temizledim. Oh mis gibi oldu. Çorbam da şurada. Mutfağım da temiz. Şimdi içeri ha, çamaşır katlayacaktık ya. Renklileri astım, beyazları topladım burada. Ama benim Volkswagen'i getirdim. <laughs> Evi bir süpüreyim, sonra katlayalım birlikte. <clears throat> İlk önce bir evimi süpüreyim. Büyük temizliği yarın yapacağım da bugün bir süpürmem lazım. Aa, şu evi süpüreyim, sonra birlikte çamaşır. Evet geldim. <laughs> Bütün işleri bitirdim. Ee, çamaşır katlama işine geldi sıra. Ah, akşam oldu. Biraz da bekledim şu renkliler de kurusun diye. Şimdi hepsini birlikte katlayayım.
Ah, video çok uzun olsun istemiyorum. Şimdiden on iki dakikayı bulmuş ya. Her zaman video çok uzun olsun istemiyorum diyorum. yirmi dakikayı geçen videolar yapıyorum. otuz dakikaya dayanıyor. Ay. Ben bir şey söyleyecektim ama yine unuttum ya. Şunu söyleyeyim diyordum. Ay, çamaşır, çamaşır, çamaşır yani. Hiç bitmiyor. Ütü yapacağım. Akşam serinliği oldu, ütüyü yaparım. Yaparım yaparım ütüyü. Kızımın elbisesi. Çamaşır da bitti. Yemek derdim yok. Dünden biraz yemeğim arttı. Çorba da yaptım işte yanına. Aa, yemek derdim de yok. Yani bu çamaşırları katladıktan sonra ütüyü yapacağım. Başka da işim yok bugün. Aha, şey diyecektim. Ha ha hatırladım söyleyeceğim şeyi. Bugün tabii siz bunu üç gün sonra <laughs> göreceksiniz de. Üç gündür e, videoları sabah atmış olacağım. Bugün öyle bir karar aldım. Ay bir saniye ya, soda açmıştım şurada unuttum, onu alayım gelin. Ay, yandı içim gene. Şey yapayım. Ha, artık akşamları atmayacağım. Sabah on dokuzla artık ne zaman uyanırsam on bir arası atmayı planlıyorum. Allah'tan bir mani çıkmazsa her gün. Öyle atacağım. Ha, şunlar hep ütülük. Ütülükleri de ayırayım şöyle. Siz de elimdekileri görmüyorsunuz ama aman önemli değil. İşte bluz. Bluz, muluz, elbise, bluz, pantolon. Aa, akşamları atıyordum ben altı gibi, yedi gibi falan. Artık e, öyle atmama kararı aldım. Gerçi siz bunu seyrettiğinizde işte üç gündür falan sabah atmış olacağım. Bugün atmayacağım. Ee, yarın sabah atacağım. Hazırda videom var. Ama işte öyle yapmayı planlıyorum. Bu arada Fulya kızıma özel video yapacağım. Fulya kızım diyorum da yaşını da bilmiyorum. <laughs> Fulya hanımefendi diyeyim. Belki yaşı bana yakındır, bilemiyorum. Ondan sonra yakındır dedim, benden küçüktür kesin de. Ay şu YouTube'da da benden büyük kimseyi göremedim ya. Herkes benden küçük. <laughs> Dinozor gibiyim. <laughs> En yaşlı benim. Herkes benden genç. Nasıl bir değişik yılda doğmuşum ki herkes benden sonra doğmuş ya. <laughs> Şimdi o Fulya kızım e, tüp mide ameliyatı olmuş. Zannedersem kızım diyorum hala. Hanımefendi. Fulya hanım, Fulya'ydı galiba ismi, yanlış hatırlamıyorsam. Fulya hanımefendi için özel kızımla birlikte bir video yapmaya karar verdik. Ee, tüp mide ameliyatı olanlarla ilgili sorularınız olursa videonun altına bırakabilirsiniz. Ee, kızım anca izinli gününde ama. Ee, bir iki gün içinde karşılıklı oturacağız Pınar'la. Ee, çünkü benim kızım, ben geçen bir buçuk sene oldu dedim, yok üç sene olmuş o ameliyat olalı. Onu bile hatırlamıyorum. Üç sene olmuş benim kızım ameliyat olalı. Üç senedir e, bayağı zayıfladı tabii. Kaç kilo verdi? altmış kilo mu verdi? Ee, o süreci konuşacağız birlikte. Bir gün öyle bir video yapacağım. Ee, eğer tüp mide ameliyatı falan olmak isteyenler olursa, tabii biz doktor değiliz. Sadece bildiklerimiz ışığında kendi tecrübelerimizi anlatacağız. Benim değil, kızımın tecrübelerini birlikte anlatacağız. Yani ben de e, o süreçte hep yanındaydım. Bayağı zorlu bir süreç geçirdi kızım çünkü. Zannedersem psikolojik olarak hazır değildi. E, çünkü biz çok zorlandık ameliyat sonrası. Çok zorlandık kızımın psikolojisini düzeltebilmek adına. Ama atlattık bin şükür. Bin şükür atlattık. Biraz zorlu bir süreçti ama olsun, sağlık olsun, atlattık. Kızım bayağı zayıfladı. Hala biraz vermesi gereken kilo varmış. Öyle diyor. Bana sorarsan incecik, Allah aşkına dur bak bak. Bir şey göstereceğim. Bak. Aldığı bluz. Genişliğine bak. Bunun içine çok rahat girebiliyor. Yani small beden bu. Herhalde X small olma derdine düşmüş. E, hala zayıflayacağım diyor. Belden değil de onun galiba e, bacaklar falan çok yeterince incelmedi. Bizde zaten genetik. Bacaklar falan kalın kalabiliyor. <laughs> Ondan sonra öyle bir video yapacağız kızımla. E, tüp mide ameliyatı olmayı düşünen varsa, tüp mide ameliyatı olan varsa o videomu yayınladığım zaman seyredebilirler. Kızımla hiçbir şey atlamadan konuşmayı düşünüyoruz. İnşallah unuttuğumuz bir şey olmaz. Gerçi unuttuğum bir şey olursa altına yazarsınız. Biz tekrar ben orada size yardımcı olmaya çalışırım. Zorlu bir süreç geçirenlere Allah yardım etsin diyorum. Çünkü biz çok zorlanmıştık.
Öyle işte. Bir de öyle bir video yapmayı istiyorum. Bir gün de okuduğum, şimdi oku, okuyacaklarımın e, videosunu çekmiştim kitaplarında. Bir de okuduklarımı, sevdiklerimi, tavsiye edeceğim kitapları öyle bir video çekmek istiyorum. Çünkü kitaplar benim hayatım. Seviyorum kitap okumayı. Ama işte başka yani şöyle ele avuca sığar bir video konusu bulamıyorum ya. İşte evin içinde olmak e, beni çok zorluyor. Yani bir de evde yalnız olmak. Mesela e, kalabalık olsak her gün mutfakta mesela pişirdiğimi çekerim. E, öyle şeyler yapabilirim. Gele, misafir gelse misafir hazırlıklarımı çekebilirim. Ben gitsem kendi hazırlığımı çekebilirim. Ama hiçbir şey yapamıyoruz. İşte pandemiye denk geldi. Benim de vlog aşkım depreşti. <laughs> O yüzden e, şey yapamıyorum. Konu da bulamıyorum evin içinde. E biliyorsunuz ben temizlik çekmiyorum. Hani hiç çekmeyeceğim de demiyorum ama temizlik çekmek bana biraz ters ya. Yani insan bir temizlik zaten bıkıyor herkes. Herkes bıkmış temizlik yapmaktan. Seyretmekten de sıkılmıyorlar mı? Ben mesela te- temizlik seyretmek istemem. Bana garip geliyor. O yüzden pek temizlik işine girmek istemediğim için e, sorun yaşıyorum. Ama hiç yapmayacağım diye büyük konuşmak istemiyorum. Bir bakarsınız belki çekerim yani. Bir gün dolap indiririm, birlikte katlarız falan. Yani öyle bir şeyler yapabilirim belki. Çünkü evden bir yere çıkamıyoruz ki be kardeşim. Ne yapacağımızı şaşırdık. Sürekli evdeyiz. Ne biri geliyor, ne biz gidebiliyoruz. Hastalık almış başını gidiyor. Sağımıza dönüyoruz hasta, solumuza dönüyoruz hasta. Çocuklarımın iş yerlerindeki herkes hasta. Kızımın falan iş yerinde. Yani işte görüyorsunuz ben yığınla ilaç içiyorum. Benim için çok tehlikeli. E kızım için de tehlikeli. E kız tüp mide ameliyatı oldu. Şu kadarcık yiyor, minnacık. Bakalım bağışıklık sistemi nasıl hiç bilmiyoruz. Yani o kadarcık yemeğiyle bağışıklık sistemini nasıl toparlayabilir diye düşünüyorum. Ondan çok korkuyorum. Kendimden yemin ediyorum korktuğum yok. Ama kızım tüp mide ameliyatı oldu. Bağışıklığı nasıl etkilendi hiç bilmiyoruz. O yüzden hiç kimseye gidemiyoruz. Kimseyi kabul edemiyoruz. Zaten kimse de gelmiyor. E, doğal olanı yapıyorlar yani normali o. Şunları da alayım. Bunlar da yıkanabilir maskeler. Kaynattım da.
Yani kaynattım derken kaynar suda yıkadım beyazlarla. Bunlar yıkanabilirler. Bunlar iyi oluyor. Ve bu gayet iyi ve buralara kadar bayağı kapatıyor. Aa, neyse. İşte bilmiyorum. Video konusu bulmakta ben çok zorlanıyorum. Evin içinde olduğumuz için herhalde. O yüzden. E yani şimdi bazen video çekenlere bakıyorum. Aa, artık onlar da yavaş yavaş zorlanmaya başlamış. Çünkü hiçbir şey yapamıyorsunuz yani. Evin içinde olunca hep aynı kısır döngü. Bir insan evde ne kadar değişik bir şey çekebilir? Evi sil, süpürürken çekiyor, silerken çekiyor. E camı silerken çekiyor, perde yıkarken. E, e bir süre sonra tekrar başa sarıyor. Çünkü yapacak bir şey yok yani evde. Hep aynı şey, hep aynı şey, hep aynı şey. Hani olsa böyle dışarı çıkabilsek, gezebilsek, rahat rahat insanlar bize gelebilse, biz gidebilsek. Belki daha renkli bir şeyler çıkacak ama çıkmıyor. O yüzden vallahi ben de zorlanıyorum. Bir süre sonra bu her günkü videoları bir gün çekip bir gün çekmemeye kadar indirebilirim. İndirebilirim yani çünkü hakikaten ne çekeceğimi bilemez hale geliyorum. Boş boş konuşuyorum yani sürekli konuşmayla. Ha konuşmamı sevenler varsa onlara ayrıca <laughs> teşekkür ediyorum. Bana katlanmak da kolay değil. Eğer konuşmamı sevenler varsa onlara teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten yapacak bir şey bulamıyoruz. Bu benim için bayağı zorlayıcı olmaya başladı. Ya da oturacağım herkes gibi temizlik çekeceğim, bilmiyorum. Hiç e, yapmak istemediğim bir şey temizlik çekmek. Sizin fikirleriniz nedir? Bilmiyorum yani buraya kadar dinleyenler için söylüyorum. Ne yapmalıyım? Temizlik çekmeli miyim? Çekmelisin derseniz <laughs> bir denerim. Bilmiyorum, hiç çekmedim. Ben hiç temizlik çekmedim. Hep kendim temizliği yaptım ya, temizlik yaparken sohbet ettim. Temizlik dedim yani mutfak. Ee, evin işini falan hiç yaparken göstermedim. Kirli halini gösterdim, temiz halini gösterdim. Ama yaparken hiç göstermedim. Bilmiyorum. Bu konuda biraz şeyim. Yani benim gönlüm temizlik çekmekten yana değil. Ama baktım bir çıkarı yok, herkes de temizlik istiyorsa bir denerim. Ama dediğim gibi gönlümde temizlik çekmek yok.
Bakalım kısmet ya, ama zorlanmaya başladım yani, ne çekeceğim çünkü sürekli beni e, mutfakta görüyorsunuz. Bulaşık makinesi boşaltırken, ocak silerken, ha ocağı silerken de görmüyorsunuz, ben siliyorum, siz benim, benim çenemi dinliyorsunuz bolca. <laughs> Çamaşırım bitti. Bunları yerleştireyim. Ütülerim. Şu, ütüm var gene bir sürü. Bir sürü dediğim aşırı yok da işte. Ütümü bilmiyorum, bugün mü yaparım, yarın mı yaparım. Bugün de yapabilirim, az üç beş tane parça bir şey. Soda gene iyi geldi ama çabuk ılıdı gene bu. Bu sodalar niye bu kadar çabuk ılıyor? Daha şimdi açtım ya. Neyse. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Daha da uzamasın. Gene yirmi dakikayı geçti ya. Arkadaş herkes on iki dakikayı nasıl çekiyor acaba ya, on iki on üç dakikalık video. Gerçi yok, ben kırk dakika, otuz beş kırk dakika çekenleri de görüyorum ya. Ben o kırk dört dakikayı attım. Dün utandım vallahi. <laughs> Allah utandıracak şey vermesin, o ayrı da. Ee, yani bu kadar uzun video nasıl yaptım diye düşündüm ama bakıyorum ben e, millet hep otuz beş kırk dakikada çok çekiyorlar yani, ama ben aslında on iki on üç dakikada bırakmak istiyorum ama beceremiyorum ya. Ah, bu çene hiç durmuyor. Çene durmadığı için uzuyor yani, bir şeyi de ben çok mu anlatıyorum? Sürekli aynı şeyi mi söylüyorum acaba? Neyse, bu videoda böyle olsun. Video fikirleriniz varsa alta yazabilirsiniz. Bundan mutluluk duyarım. Ee, dediğim gibi tüp mide ile, tüp mide ameliyatı ile ilgili soruları olanlar, soruları demeyeyim de, yani ilgisi, eğer böyle bir şey düşünen, olmuş olan, e, Fulya hanımefendinin dışında varsa birkaç güne Allah nasip ederse çekeceğim o videoyu kızımla birlikte. Birlikte çekeceğiz. Hatta fikir kızımdan geldi. Biliyorsunuz kızım çok görünmek istemiyor. Pınar'dan bahsediyorum, Şebnem'den değil. Ee, anne istersen birlikte çekelim dedi. Ben söyledim Fulya Hanım'ın şeyini, mesajını okudum ona. O zaman birlikte, ikimiz birlikte bir video çekelim dedi. Anlatalım dedi. E, ben de mutluluk duydum. Tamam dedim kızım, anlatalım. Ee, şimdi o müsait olduğu bir gün çekeceğim onu. Neyse. Ay hala uzatıyorum. Uzatmayayım artık, yeter. Benden bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.